Rüyada kelepçe görmek. Rüyada kelepçe görmek, çaresiz ve çözümsüz kalmaya ve zor günler geçirmeye işaret eder. Rüya sahibi kolay kolay çözemeyeceği sorunlarla karşılaşacak ve uzun süre sorunları gideremeyeceği gibi bu konuda maalesef bir kimseden hayır da göremeyecek ve sıkıntıları ile yapayalnız kalıp bunalıma bile girebilecektir. Ayrıca rüyada kelepçe görmek, rüya sahibinin kısmetsizliği, şanssızlığı ve mutsuzluğu şeklinde tabir edilir. Kişi için bir sorun bitmeden hemen arkasından diğerinin geleceğine ve işlerin bu ara bir hayli karışacağına delalet eder. Rüyada tutuklanmak, polis veya başkaları tarafından tutuklanmak, rüya sahibinin bazı belalı kişilere ve belalı işlere bulaşıp başının ağrımasına ve hayatında karmaşa meydana gelmesine tabir edilir. Rüyada gerçek hayatınızda tanıdığınız birine rüyanızda kelepçe takıldığını görüyorsanız, yani o kişi tutuklanıyorsa, az önce bahsettiğim belalı kişilere bulaşmak, belalı işlere bulaşmak, baş ağrıması, hayatında karmaşa yaşamak, bu gerçekte tanıdığınız kişinin başında olacaktır. Yani o kişi de zor bir dönemden geçecek demektir. Rüyada kelepçe açmak, rüya sahibinin duyarlılığına ve yardımsever kişiliğine işaret eder. Kişi rüyasında kimin kelepçesini açtığını görürse o kişinin zor günlerini atlatabilmesi için kendisine hem maddi hem manevi olarak destek olacak ve tüm imkanların o kişinin kurtuluşu için seferber edecek demektir. Aynı şekilde rüyanızda sizin kelepçenizi başka birisi açıyorsa, gerçekte tanıdığınız veya tanımadığınız biri olabilir, bu fark etmez. Sıkıntılı, uğursuz bu belalı döneminizde birinden veya birilerinden yardım göreceksiniz ve şanssızlığın içinde şans yakalayacaksınız demektir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.